Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Noel Baba yapımını göreceğiz. Bizim Noel Babamızın tek bir farkı yatakta uyuyor. Saat 12'yi göremiyor. Şöyle elimizde bir straforumuz vardı. Bunu bir dikdörtgen haline getirdim. Folyo ile üzerine kaplayacağım. Bunu daha sonra yatak olarak kullanacağız. Şimdi ten rengi bir hamurumuz var. Şöyle ceviz büyüklüğünde bir yuvarlak. İki tane de yanak olarak kullanacağımız minik yuvarlağımız var. Şimdi bunu birazcık aldı şekli gördünüz. Serçe parmakla şurayı şöyle, yani göz yapacağımız yeri belirginleştiriyoruz. Serçe parmağımızı şu bir ileri bir geri yaptığımız zaman oradaki oyuntuyu. Şimdi burun yapmak için şu kürdanla göstereceğim. Buradan kendimize bir yer belirleyeceğiz. Noel Baba'nın burnu çünkü biraz uzun ve toplu. Şöyle. Şu kısmı da kendimize ağız ve bıyık olarak kullanacağız. Yani şurayı ağız olarak kullanacağız. Buraya bıyığı gelecek. Yani şuradan kürdanımızı aşağı doğru bastırdığımızda. Şimdi bu sivrilikleri elimizle kaybediyoruz. Şöyle parmak uçlarımızla fazla bastırmadan gördüğünüz gibi birazcık şekillenmeye başladı. Mümkün olduğunca yakından göstermeye çalışıyorum. Şimdi biz uyuyan bir Noel Baba yapacağımız için burnun yanından kendimize şöyle bir göz oyuntusu yapıyoruz. Daha sonra içini dolduracağız çünkü. Burnumuz zaten şekillenmişti, düzeltmiştik. Şimdi keskimiz yardımıyla dudak olarak ayırdığımız kısmı ortasından kesiyoruz. Birazcık da şöyle kaldırabilirsiniz. Ağzımız bu şekilde ortaya çıktı. Burun deliklerimizi de kürdanın uç kısmındaki incelikle şöyle açabilirsiniz.
Tabi bu çok detaylı değil ama en kolay yoldan nasıl yapılır onu gösteriyoruz. Önce yanaklarını koymak istiyorum. Şuraya minicik bir yapıştırıcı süreceğim. Bir yuvarlağımız vardı. Onu ortadan ikiye kestik. Zaten bıyıklar gelince oradaki alan kapanacak. Şu yardımıyla, ucunun yardımıyla hamuru birazcık arkaya doğru bastırıyorum. Neden? <clears throat> Hani biz bunu ayrı yaptık ya, birleşik. Şimdi zaten oraya biz kirpik koyacağız ve gözü kapatacağız. Hiçbir belirginliği kalmayacak. Yavaş yavaş şekillendi, görüyorsunuz. İyice gözüksün diye biraz yükselttim ve iyi anlamanız için elimde bir parça siyah hamur var. Hamurun uç kısmını birazcık inceltiyorum. 3 tane bizim için yeterli olacak. Nereye taktığımı göstereceğim şimdi size şöyle. Şimdi buraya göz kapağı gelecek. Kirpiklerimiz altta kalacak. Şöyle göstereceğim nereye taktığımızı. Şuraya göz kapakları gelecek hemen. Şu büyüklükte aldım. Hemen kafamızı da alıyorum. Şöyle. Şöyle göstereceğim. Evet. Bizim Noel babamız uyuyor. Şimdi uyuyan Noel babamızın göz kapakları tamam, kirpikleri tamam. Bir bıyık koyacağız ve kaş koyacağız. Daha sonra şapkasına geçeceğiz. Şöyle bir yuvarlağımız var.
Şöyle yaptık. Böyle taktık. Diğer tarafı da yapacağız şimdi. Yuvarladık. Şöyle. İki tarafa da bıyıklarımızı yerleştirdik. Şimdi kaşlarımızı yapacağız. Dudağı şöyle birazcık kenarlarından içe doğru bastıracağız. Biraz sevimlilik versin diye. Kaşlar için de yine şöyle göstereceğim. Yuvarlıyoruz. Bir armut şekli. Tam şuraya yapıştırıyoruz. Yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Sevimli güzel bir şey olacak. Şimdi minik bir saç yapacağız. Şapkasından gözüksün diye. Şöyle yine bir armut yaptık. Elimizle bastırdık. Şöyle. Tam kaşına gelecek şekilde ve kaşın bittiği yerde bitirdik. Bir küçük parçada yine şöyle armut elimle bastırdım. Şuradan ve şapkanın altından gözüksün diye yapıyorum. Şimdi şöyle bir iz yapacağım. Bunu kürdanla da yapabilirsiniz. Şimdi şapkasına geçiyoruz. Şimdi şöyle bir kırmızı hamur açtım. Bunu bir üçgen ama çok sivri değil, biraz oval olarak kestim. Şimdi bunu Noel Baba'nın kafasına yerleştireceğim. Şöyle saçları da gözükecek.
Biraz da böyle kıvrım verebilirsiniz. Şöyle bitirdik. Şimdi kenarlarında beyaz olacak. Şuralara biraz yapıştırıcı sürüyorum. Şöyle beyaz bir şerit hamur var. Şöyle yapıştırdık. Noel Babamız bitmek üzere. Şimdi Noel Baba'ya bir de gözlük yapacağız. Elimizde şöyle bir çiçek teli var. Yuvarlak bir aparat lazım. Biraz pay bıraktık. Şöyle bir tur çevirdim. Diğer yanına geçtim. Tam dibinden. Şöyle olacak. Gözlüğümüzü yaptık. Birleşikti biliyorsunuz. Elimizle biraz ayırdık onu. Şimdi nasıl takacağımızı Şimdi gözlüğü göstermiştik nasıl yapacağımızı. Bunu şimdi Noel Baba'ya nasıl takacağımızı göstereceğim. Kenarlarını ayarladık yüzümüzün ölçüsüne göre. Tamam. Şu şekilde. Şimdi Noel Babamızın kafasını yaptık. Gözlüğünü taktık. Kollarını yapacağız. Yatağın altında durduğu için gövdeye ihtiyacımız yok. O yüzden küçük bir hamur alıyorum. Şu kadar yeterli. Noel Babamıza sakal ekleyeceğiz ama biraz daha yüzün donmasını bekliyorum ben. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi şuraya eli yerleştireceğim için bir aralık alıyorum. Şöyle deliyorum. Şimdi ellerimizi yapacağız. Eller için ten rengi şu iki tane yuvarlak hamurum var. Şöyle bir armut şekli veriyorum. Hafifçe bastırdım. Bunu yakın göstereceğim. Bir tane aldım.
2, 5 tane çizdim. Çizdiklerimi çizdiğim yerden kestim. Sonra ayırarak ister elinizle ister bir aparat yardımıyla düzeltebilirsiniz. Zaten uyuduğu için eli böyle kullanacağız. Baş parmağı biraz ayrı duracak. Şimdi sakal için şu büyüklükte bir yuvarlak alıyorum. Bunu elimle şekil vereceğim. Kenarları biraz daha ince olacak. Noel Babamızı aldık. Dudağın altından gelecek şekilde. Evet. Yine sakalındaki o hani gerçeklik vermek için ben şöyle yapıyorum. Siz kürdanla çizebilirsiniz ya da farklı bir aparat. Şu şekilde Noel Babamız şekil almaya başladı. Şimdi sakalını takınca daha çok benzedi. Evet. Şimdi kolları zaten yapmıştık. Ellerimizi takacağız. Şöyle bir delik açmıştık kolaylıkla yerleştirebilmemiz için. Şu. Diğer tarafı da yerleştiriyorum. Şöyle. Şimdi yatağına geçeceğiz. Şöyle beyaz bir hamurum var. Bunu sadece görünen kısmını kaplamak için kullanacağız. Şurası gözükecek çünkü. Diğer kısmı örtüsü gelecek. Biraz açacağım. Hamuru açtık. Şu benim için yeterli. Şöyle göstereceğim. Sadece bu kısmı çünkü Şuraya da kahverengi başlık gelecek. Şimdi onu göstereceğim. Biraz kahverengi hamur aldık. Yatak başı için kullanacağız. Yatak başına da desen vermek için şu şekilde ağaç deseni yapan matlar satılıyor. Tabii biz hani bu işle uğraştığımız için bizim evimizde mevcut. Olmayanlar için de nasıl yapacakları konusunda söyleyeceğim. Şimdi hamurumuzu açacağız. Şimdi hamurumuzu açtık. Bir kare kestik. Şu matımızı şöyle koyuyoruz. Çıkan görüntü bu. Şunları kaldırıyorum. Evde bu olmayan ne yapabilir? Kürdanla şöyle çizikler yapabilir ya da şöyle. Şimdi buna şöyle bir iz yapacağım. Ve bunu şöyle yerleştireceğim. Şimdi yatağımızın başını taktık. Minik bir yastık yapacağız. Bunun için beyaz bir hamur aldık. Çok fazla olmasına gerek yok. Şimdi hamurun kenarlarını elimle şöyle ezdim. Şimdi bunların kenarını hafif şöyle. Bunu kürdanla da yapabilirsiniz. Bir kıvrım vermek için şöyle bunu buraya yerleştireceğim. Kafasını koymamız için çünkü. Şimdi bir battaniye yapacağız Noel Babamız için. Kırmızı hamurumuz var. Şimdi hamurumuzu açtık. Kırmızı hamurumuzu açtık. Bundan bir battaniye yapacağız demiştik. Şimdi şöyle gözüküyor mu bilmiyorum.
Şöyle Noel Baba'nın kafasını koyduk. Battaniyesini örttükten sonra da kollarını çıkartacağız. Şöyle. Şimdi Noel Babamızın kafasını yerleştirdik. Şuradan kollarını çıkartacağız. Bizim Noel Babamız uyuyakaldı çünkü. Yani şu şekilde olacak. Ufak tefek detayları var. Onları da yapacağız şimdi. Şimdi ufak tefek dokunuşlar yapacağız. Şöyle bir kar kalıbımız var. Kar tanesi. Buna biz kopat diyoruz. Şöyle örnek göstermek için. Şimdi 6 tane yaprağı var. Bunu ikiye bölerek kullanıyorum ben. Şöyle bir tane. Ortasına da şöyle minik şöyle göstereceğim. Şapkasında var. Birkaç tane de battaniyesine koyacağım. Güzel gözükmesi açısından. Evet, figürümüz bitti. Uyuyan Noel Baba yaptık. Noel Baba uyuyor ve 12'ye dakikalar var. Biraz esprili olsun diye yaptık bunu. Bunu kare pasta olarak da düşünebilirsiniz. Pastayı kare yapıp kaplayıp üzerine yine Noel Baba'yı koyabilirsiniz. Yani sevimli, güzel bir Noel Baba oldu. Ben gözlüklerini gold rengine boyadım. Yanına minik bir saat ekledim. Şöyle yakından gösteriyorum size. Bütün aşamalarını zaten birlikte yaptık. Battaniyesini ekledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Abone olursanız da ayrıca mutlu oluruz tabii ki. Umarım yapan herkese minik de olsa bir detayında katkım olduysa ne mutlu bana. YouTube'da emek veren herkese başarılar diliyorum. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkürler.